Merhaba arkadaşlar, yeni bir vloga sizlerle birlikte Halk Pazarı'nda başlıyorum. Doğup büyüdüğüm mahalledeyiz bugün. Oradaki pazara geldik. Semt pazarını hep birlikte gezelim. Bakalım fiyatlar nasıl? Biber almaya geldik arkadaşlar. Dolma yapacağız akşam yemek için. Şu an biberleri seçiyorum. Bu kadar yeterli herhalde. Patlıcan da alalım mı? Patlıcan da alalım. Poşet alabilir miyiz? Kaç tane?
İki tane yeter ama ince uzun olsun.
Kameraman arkadaşım bugün. O çekiyor bizi. Yemeği de arkadaşım yapacak. O yüzden ona soruyorum. Patlıcanları da aldık. Ne kadar patlıcan kilosu? Patlıcan kilosu 15 lira. Biber ne kadar?
35.
35 lira bibermiş arkadaşlar. Her şey çok pahalı. Malum. Bakın ne kadar ödeyeceğiz toplamda.
1 kilo 16. 26. 35.
35 lira ödedik. Teşekkürler.
Abi hoş geldin.
Evet, 200 gram yeter. Şimdi ceviz alıyoruz arkadaşlar. Cevizden kek yapacağız. Cevizli kek yapacağız. Bakın kuru yemiş reyonda bu şekilde. Cevizin kilosu 250 liraydı. Domates 12 lira, 15 lira fiyatlar. Domates alacağız. 200 gram ceviz. Ne kadar tuttu ceviz? 50. 50 liralık ceviz aldık.
Manzara güzel bugün.
Teşekkürler. Nar ve ikinci eşofman almaya geldim arkadaşlar. 250 lira ve 150. Pazardan aldığımız malzemelerle dolma yapıyoruz. Dolma içi hazır. Biberlerimiz, patlıcanlarımız, bu da yaprak bahçedendi. Şimdi dolma hazırlığı başladı. Kahvemizi de demledik. Bitince size gösteririm. Videomun kapanışını yaptım ama sizlerle yine de bu şahane görüntüyü de son dakika paylaşmak istedim. Bakınız. Harika. Afiyet olsun bize.